Yaz mevsiminin vazgeçilmezi su kaydırakları hem çocuklar hem de yetişkinler için eğlence kaynağı. Bugünkü videomuzdaysa dünyanın en çılgın su kaydıraklarından bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. 1. Escape Tema Park. Dünyanın en uzun kaydırağıyla videomuza başlıyoruz. 1140 metre uzunluğundaki dünyanın en uzun su kaydırağı 2019 yılında Malezya'da açılmış. Penang Adası'ndaki doğal ormanın içerisindeki su kaydırağı 70 metrelik eğime sahip. Kaydırağın başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşmak tam 4 dakika sürüyor. Ziyaretçiler su kaydırağının başlangıç noktasına erişmekte de güçlük çekmiyorlar. Çünkü kaydırağın tepesine teleferikle ulaşılabilmektedir. Escape, fiber takviyeli polimerden yapılmış kalıcı bir su kaydırağı. Bunun dışında çevreyi korumaya yönelik taahhütlerin gereği olarak yeni kaydıraklar inşa ederken ağır iş makineleri kullanılmamış ve projenin büyük bir kısmı manuel yapılmış. Peki siz dünyanın en uzun su kaydırağından kaymak ister miydiniz? 2. Slip and Fly. Amerika'nın Ohio eyaletindeki Butler bölgesindeki Ohio Dreams'e düzenlenen festival, özellikle Amerikalı üniversite ve lise öğrencisi gençlerin yaz tatilinin son demlerini yaşadığı keyifli bir ortam sunuyor. Festival boyunca birçok farklı etkinlik olsa da en çok ilgiyi Slip and Fly olarak anılan su kaydırağı görüyor. Videoda da görüldüğü gibi kaydırak alışılageldiğimiz su kaydıraklarından biraz farklı. Kaydırağın sonunda direkt suya dalmıyor, önce havada kısa bir vakit geçiriyorsunuz. Tabii düşerken suya çarpış açınız ve hızınıza da göre biraz canınız yansa da öyle pek sakatlanmalık bir tehlike bulunmuyor. En azından Ohio Dreams'in kamp müdürü Justin Travis, can kurtaranların her an tetikte olduğunu ve sakatlık tehlikesi olmadığını söylüyor. Biz de kendisine güveniyoruz. 3. Aqualand Antalya. Dünyanın en çılgın su kaydıraklarından biri ülkemizde.
Antalya'nın ilk su parkı olma özelliğini taşıyan Aqualand Dolphinland birbirinden güzel kaydırakları, yunus gösterileriyle ziyaretçilerine eğlenceli dakikalar yaşatıyor. Antalya şehir merkezinde olan ve Antalya'nın ilk aqua parkı olma özelliği taşıyan park, doğayla iç içe güzel bir ortamda dünyadan gelen ziyaretçileri ağırlıyor. Tüm dünyanın en güzel aquaparklarından bir tanesi olan bu parkta birbirinden keyifli ve çılgın kaydıraklar bulunmaktadır. Peki Antalya'daki su kaydıraklarından daha önce kaymış mıydınız? 4. Algida Space Bowl. Polonya'da bulunan Aquapark Wrocław'da birçok farklı ışık efektine sahip fütüristik su kaydırağı bulunuyor. Çeşitli renk ve desenlerde ışıklara sahip olan su kaydıraklarından kaymak çok keyifli. Peki siz bu eğlenceli su kaydıraklarında kaymak ister miydiniz? 5. Insano. Şimdi ise karşınızda dünyanın en yüksek su kaydıraklarından bir tanesi var. Öncelikle eğer yükseklik korkunuz varsa Insano adındaki bu çok yüksek su kaydırağından kaymanızı önermiyoruz. Brezilya'da bulunan bu uzun su kaydırandan kaymak neredeyse 15 katlı bir binadan havuza süzülmek gibi. Çok dik bir yapısı olduğu için kaydırağın başından sonuna varmak sadece 5 saniye sürüyor. Son olarak 62 kilometre hızla aşağıya kayarken manzaranın ve büyük heyecanınızın tadını çıkarmayı unutmayın. Çünkü bu heyecan sadece 5 saniye sürüyor. 6. Verrückt. Dünyanın en uzun su kaydırağı olarak kabul edilen Verrückt'te videomuza devam ediyoruz. Amerika'nın Kansas eyaletinde bulunan Verrückt, 52 metre uzunluğuyla Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun su kaydırağı olarak girmiş. İsmini Almanca çılgın anlamına gelen Verrückt kelimesinden alan bu su kaydırağında insanlar 65 kilometre hızla kayıyor ve hayatlarının belki de en çılgın deneyimlerinden birini yaşıyorlar. Peki kimler bu hem hızlı hem de uzun su kaydırağında kaymak isterdi?
7. Leap of Faith. Leap of Faith adındaki bu su kaydırağı Bahamaların Atlantis Cennet Koyu'nda yer alıyor. Ancak bu su kaydırağının misafirlerine ürkütücü bir sürprizi var. Yaklaşık 18 metre yüksekten aşağıya doğru hızlıca kayan kişileri suyun içerisinde korkunç bir köpek balığı sürprizi bekliyor. Zaten bu sürprizle Leap of Faith dünyanın en korkunç kaydırakları arasında yer almaktadır. Bu heyecan verici su kaydırağı eski Maya tapınaklarına benzeyen dış görüntüsüyle ve havuzda yer alan köpek balıklarıyla korkunç görüntüsünü tamamlıyor. Ancak fazla korkmanıza gerek yok. Çünkü kaydırağın içerisindeki camdan tüple köpek balıklarından tamamen korunmaktasınız. 8. Scorpion's Tail. Amerika'nın ilk dikey su kaydırağı Scorpion's Tail'de sıra. Wisconsin Dells eyaletindeki Scorpion's Tail su kaydırağı 10 katlı bina yüksekliğinde ve tam 100 metre uzunluğunda. Saniyede 15 metre yol olan bu su kaydırağı bölgenin en popüler turistik noktalarından bir tanesi. Bu sıra dışı su kaydırağından insanlar kayarak değil, alışılmışın dışında ayaklarının üzerinde alttaki kapağın açılmasıyla aşağıya düşermiş gibi kayıyorlar. Çok kısa süre sonra da kendilerini bitiş noktasında buluyorlar. Peki siz bu ürkütücü su kaydırandan kaymak ister misiniz? 9. King Cobra. King Cobra su kaydırağı ise New Jersey'de Six Flags Aqua Parkı'nda yer almaktadır. Korku temasını aktif olarak yaşayabileceğiniz bu su kaydırağı 5 katlı, 76 metre uzunluğunda ve 15 metrelik bir direğin üzerine inşa edilmiş. Kırmızı, siyah ve beyaz renklerde bir yılan olarak inşa edilen King Cobra karşıdan bile insanın nefesini kesiyor, öyle değil mi? İki tünele ve kıvrımlı yollara sahip King Cobra en sonunda ziyaretçilerini kobra yılanının ağzına çıkarıyor. Görselliğiyle ön plana çıkan bu kaydırak ziyaretçilere adrenalin dolu anlar yaşatmak için tasarlanmış.
10. Summit Plummet. Çocuk yetişkin fark etmez, herkes Disney Park'a gitmek ister. Öyle değil mi? Summit Plummet adındaki bu su kaydırağıysa bu isteğinizi daha da arttıracak. Florida'da bulunan Disney'in Blizzard plajında bulunan bu kaydırak, turistlerin dikkatini çeken en büyük yapılardan bir tanesi. 36,5 metre yüksekliğindeki kaydırak saatte 100 km hıza kadar ulaşabilmektedir. Aynı zamanda dünyanın 3. en büyük kaydırağı olan 90 metre uzunluğundaki bu kaydırağa binebilmek için en az 122 santim boyunda olma kuralı var. Peki kimler bu su kaydırağına binmek ister? Dünyanın en çılgın su kaydıraklarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu su kaydıraklarından en çok hangisinde kaymak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.